Fani Bey'in YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Şimdi sizlerle birlikte otuz bir Ekim iki bin yirmi bir Pazar gününün şans topu çekiliş sonucuna bu videoda beraber bakacağız. Siz her hafta çarşamba ve pazar günleri saat yirmiden sonra şans topu çekiliş sonucunu öğrenmek için alt taraftan YouTube kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Şanslı numaralarımızı sizlere aktaralım. yedi, dokuz, otuz, otuz iki, otuz dört artı sayımız dokuz. Bunlar bizim şans topunda şanslı sayılarımız, talihli sayılarımız. Eğer bu talihli sayılardan en az sıfır artı bir, bir artı bir, iki gibi gruplarda bilirsiniz, ikramiyeden pay almaya kazanabilirsiniz. Şans topu oyunda kolon bedeli ise iki Türk lirasıdır. Umarım istediğiniz numaralar bu çekilişe çıkmıştır. Videomuz bu kadardı. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Video beğendiyseniz aşağıdan beğen butonuna tıklamayı unutmayın. Kanalımıza abone değilseniz lütfen abone olun. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.